Siz niye durdunuz ya?
Durmadık Ayşegül. Bayıldık.
Bayılmak falan yok. Siz buraya bayılmaya mı geldiniz ya? Hadi çok işimiz var, misafir geliyor. Çok yaşa, hadi. Beraber.
Çok gece. Of ya.
Poyraz abi.
He.
Ben bir annemle konuşmak istiyorum.
He. E, iyi oğlum konuş tabii. Konuş. Ben bırakayım mı seni?
Yok o eve girmem. Annemle dışarıda buluşsak olur mu?
Olur oğlum. Olur tabii olur. Hadi bakalım.
İsa. İsa mı arıyor? Yavrum, kuzum.
Anne buluşabilir miyiz? Konuşmak istiyorum.
Peki yavrum. Biz mi gelelim, sen mi gelirsin?
Yok. Dışarıda buluşalım. Ama o adamı getirme. Ben yalnız seninle konuşacağım.
Peki oğlum, sen nasıl istersen. Nereye geleyim ben?
Hani beni arada bir götürdüğün lokanta vardı ya. Bir saat sonra orada.
Tamam oğlum.
Şükürler olsun. Konuşmak istiyor değil mi? Hadi gidelim.
Yalnız benle tek başına görüşmek istiyor. Ben yalnız gitsem daha iyi olur.
Peki. Hadi.
İsa. Taksi geldi aşağıda da. Bak seni bırakıyorum. Sana güveniyorum. Bir de yoluk yapıp da canımızı sıkma. Tamam mı?
Merak etme Poyraz abi, sıkıntı yok.
Tamam. Gel buraya. Hadi.
Vay İsa yeğenim, ne yapıyorsun?
İyi.
Nereye bu saatte?
Annemle buluşacağım.
Aferin oğlum, aferin. Anayla babayla küslük olmaz.
Babam değil o benim. O herifle işim olmaz bundan belli. Ben annemle buluşacağım.
İsa, yeğenim bak ben mevzuyu biliyorum. Olay tamamen nefsi müdafaa. Taş kafanın bir kabahati yok.
Benim dışımda herkes babamın katiline baba dediğimi biliyormuş. <laughs> Ne güzel. El birliğiyle beni aptal yerine koydunuz.
Allah Allah, Allah Allah.
Aşkım sen de yani çocuk zaten hassas. Nasihat vermenin sırası mı ya?
İsa. Oğlum. Yapma ama böyle. Bak kahroluyorum ben.
Ben de kahroluyorum anne. Babam yerine koyduğum adamın yaptığını öğrendiğimden beri.
Oğlum. İnan bak bilerek olmadı. Onun tek derdi beni korumaktı. O gün baban gelip gene beni dövünce geldi onun elinden aldı beni. Sonra arabada saldırmış işte, olanlar olmuş. Ama kimse senin babanı bile isteye öldürmedi oğlum. Biliyorum. Anlamak, kabullenmek çok zor. Bizim de üzerimizde yük kaç senedir bir bilsen. Sana da söyleyemedik. Nasıl söyleyelim ki? Çok zor bunu söylemek. Ama sen anla oğlum ya. Bak seni ben yetiştirdim. Anla ne olur, affet bizi oğlum. Ne olur affet bizi.
Anne, seni affetmemi istiyorsan bazı şartlarım var.
Tabii oğlum. Sen ne istersen söyle.
Boşanacaksın. O evdeki işinden de ayrılacaksın. Biz ikimiz kendimize yeni bir hayat kuracağız.
Oğlum nasıl olacak o dediğin? Başka bir yol bulamaz mıyız?
Benim şartım bu anne. Yoksa yüzümü bir daha göremezsin.
İsa ne biçim laflar onlar ya?
Ben sana yalnız gel diyorum. Sen de tutup bu adamı yanına mı getirdin?
Oğlum ben getirmedim. Beni takip etti herhalde.
Yalan söyleme. Ya ben de almış karşıma seninle konuşuyorum. Sen tarafını çoktan seçmişsin anne.
Oğlum ne olur böyle konuşma.
Sen de bu işin içindesin değil mi? Aşında bir oğlu babamı öldürdünüz. Sonra da evlendiniz.
İsa ne biçim laflar bunlar?
Birlikte yaptınız bunu. Sen de katilsin anne. Katilsin!
İsa!
Ha! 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 İsa!
İsa!
İsa oğlum!
İsa! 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 İsa. Oğlum bak ben çok özür dilerim. İsa oğlum bana bak ne olur.
İsa! Ne yaptın?
İsa! Oğlum kaç. Kaç.
İsa! Taş kafa!
Şuna bak, kanlar içinde ha.
Aa, bu mu yaptı acaba bunu? Bak bak kaçıyor. Kesin bu yaptı.
Ne oldu ki orada? Ya adamın biri bıçaklandı galiba. Ambulans arayalım.
Taş kafa! Taş kafa! Allah'ım! Yardım edin! Yardım edin!